BARCELONA'DAN Fenerbahçe'ye geliyor. İşte yeni sezonun ilk transferi, ancak detaylardan önce kanala abone olun ve bildirim zilini aktif hale getirerek Türkiye'nin en büyük kulübünün günlük hayatından haberdar olun. Gelecek yıl transferde hata yapmak istemeyen yönetim, kaliteli isimleri takıma kazandırma peşinde. Bu doğrultuda listesindeki futbolcularla görüşmelerini sürdüren Sarı Lacivertliler, Barcelona'da forma giyen flash bir yıldızı gündemine aldı. İşte Fenerbahçe'nin transferdeki yeni hedefi, Kanarya'ya Barça'dan dev transfer. Fenerbahçe, La Liga takımlarından Barcelona forması giyen Eric Garcia'nın peşinde düştü. Sarı Lacivertliler, İspanyol devinde boy gösteren stoperi kiralık olarak kadrosuna katmak istiyor. Yönetimin, 22 yaşındaki defans için 2-3 milyon euro civarında bir kiralama ücreti teklif edeceği iddia edildi. Gelecek sezon yeni bir yapılanmaya gidecek olan Barça'nın, Garcia'yı kiralamaya sıcak baktığı kaydedildi. Sarı lacivertlilerin transfer için çok istekli olduğu ve başarılı savunmacıyı Szalai'nin ayrılık ihtimaline karşı düşündüğü öne sürüldü. Eric Garcia transferinin Mayıs ayında netleşmesi bekleniyor. Kanarya, genç oyuncuyu transfer ederek defans hattındaki problemleri gidermek istiyor. Sizce Eric Garcia iyi bir transfer olur mu? Sarı Kanaryalardan günlük haberler almak için görüşlerinizi yorumlarda bırakın ve kanala abone olun.